Kaç tane atabildin? İki tane mi? Hadi bir on tane top topla. on taneden kaç tane atabileceksin?
Kola gibi, kola gibi bir, bir şey bulmam lazım.
on tane top topla. on tane.
Şurada biriktireceğim.
Aynen oraya kutuya koy. Ama on tane olsun. on tane. on taneden kaç tane atabileceksin bakalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane daha getir. on. Hadi ilkini at şimdi bakalım. Şuradan. Yağız bak şuradan atacaksın. Şu filin oradan, tamam mı? Heh, filin oradan at bakalım.
Ya, imkansız, tam imkansız.
Bir. Evet. Onda bir. Evet.
İkiye alacağım.
İkinciyi at bakalım şimdi. Bir dakika.
Bu olmaz. Bu olur.
Olmadı.
Olmaz.
Olmadı. Üçte bir oldu Yağız. Üçte bir oldu.
Çok şanssızım. Dört oldu.
Üçte bir. Ah, dö-, kaç? Beşte iki mi oldu?
Beş, beşte üç.
Beşte üç mü oldu? O çok iyi. Beşte üç çok iyi. Devam. Olmadı.
Beşte dört.
Beşte altıda dört.
Altıda dört.
Altıda dört. Onda dört. Onda dört.
Ya ama
İkinci kez tekrarlamak ister misin? Hadi son bir kez.
tamam.
Yine on tane topla öbür tarafa koy. On tane topu.
Sefer
Hı.
çok ya
Topla bakalım.
bunlar olma. Hayır anne, altıda dört oldu çünkü bazılarının canı attı.
Ha, Can mı attı? Tamam, o zaman o sayılmaz. Şimdi bakalım yirmi taneden yirmide kaç yapacaksın? yirmi tane mi topluyorsun topu?
Topluyorum ben de yani.
Olmuştur yirmi tane. Kaç tane oldu? Hayır Can, onu atma anneciğim. O abini. O kırılır. Onu kenara koyalım. Top at sen de. Top at.
on altı tane oldu.
Top at.
Topla. Herhalde yeter.
Çabuk çabuk hadi yirmi taneden kaç tane atacak abi?
On sekiz.
İki tane daha. Hadi bakalım.
Tamam, başlıyorum.
Başla.
Sonra sen yapacaksın.
Tamam, ben yapacağım. Olmadı. yirmi taneden kaç tane atabileceksin? Evet. Bir tane mi atabildin?
Yandık öyle çünkü çok başarılı.
<laughs>
Acayip başarılı.
Hadi Yağız, sana güveniyorum. Attın mı bir tane daha?
Abi çok yavaş.
Daha dikkatli al. Hedef al, hedef, hedef. Hedef gibi yap Yağız.
Ben bir girmedim ya. Ama yirmide iki yapacağız kesin.
Hayır Can, onu değil, onu değil anneciğim.
Ya yirmide iki yapacağım.
Can o değil. Hayır, top at anneciğim. Top at. Olmaz. Ha, onu koy kenara anneciğim. Kaç oldu Yağız?
yirmide yedi.
Hı?
Şu an e, on, on yedide yedi oldu.
on yedide yedi. Ama ikişerli ikişerli atıyorsun. Hah. Evet, şimdi bana sıra gelecek.
Hayır, hayır ya çok başarısız. yirmide
Son topun. Olmadı.
yirmide iki tane yaptım. İki tane.
<laughs> Şimdi ben üç tane atayım bakalım. Bakalım ben kaç tane atabileceğim. O bak benim de olmuyor Yağız.
Hayır bak.
Aa, olmuyor ki. Benim de olmadı. Üç taneden olmadı. Evet, hoşça kal diyelim.
Anne sen de yirmi tane yap.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Sen de yirmi tane yap.
Üç tane attım, üçü de olmadı. Olmuyor ki. Atamıyorum yani. Ben de atamıyorum.
Bak şimdi elimde üç top var. Ben bu üçünü de atacağım.
Ben de hiç atamıyorum Yağız.
Üçünü de atacağım, tamam mı?
Hadi bakalım. Yap bakalım.
Bak üç tane top var. Bu üçünü de atacağım.
Hadi gel, bekliyorum.
Üç tane topun üçünü de atacağım.
Hadi bakalım nasıl atacaksın.
Yani öyle yapacağımı düşünüyorum.
Hadi göreceğiz bakalım. At bakalım. Olmadı. Üç tane topun üçü de olmadı.
Çünkü anne sen çok zor. Bundan sonra yarışma yapacağız.
Hadi bay bay de arkadaşlarımıza.
Yarışma yapacağız.
Hoşça kal Yağız.